Ne değildir, ne yapılıyor hatta
Şimdi Eskişehir, Ankara Eskişehir'e kadar zaten yüksek hızlı treni çalıştırıyoruz. Eskişehir'le e, Kö- Köseköy arasında ihalesi yaptık ve başlamıştık iki bin sekiz yılında. Hattımız şöyle, Eskişehir'den e, İnönü'ye kadar olan kısım bitti zaten şu anda. Her
mahal vermeden bitirilmesine yönelik tedbirler konusunda yüklenici firmalar, müşavir firmalar ve devlet demiryolları yetkilileriyle kapsamlı bir toplantı yaptık. Bizi bütün detaylar konusunda e, bilgilendirdiler. Burada ortaya çıkan e, konu şu. Önce bu hat az önce söyledim, yüz elli kilometre yaklaşık, süratlerini söylemiyorum. Ve hat üzerinde iki yüz otuz dokuz tane sanat yapısı var. Nedir bunlar? Viyadük, tünel, menfez, alt geçit, üst geçit. Bu gibi çok yoğun sanat yapıları var. Çünkü bu dere e, dağ ve çok zor bir e, coğrafyadan oluşuyor. Örnek vermek gerekirse otuz beş tane tünel var. Hat boyunca bunun toplam tutarı altmış kilometre. Efendim, viyadük yirmi sekiz tane, toplam tutarı on üç kilometre. Üst geçit karayolu, yani hem karayolunu geçen hem demir yolunu geçen köprüler var, üst geçitler var. on üç adet. Alt geçit sayısı kırk adet. Ve bu hat boyunca toplam yapılacak kazı ve dolgu işi yaklaşık olarak on beş milyon metreküp.
Yani bunu tona vursak demek ki kırk milyon ton yaklaşık olarak bir kazı ve dolgu işi var. Muazzam bir iş. Yani bunun ifadesini artık e, bu şekilde e, yapabiliriz. Zor bir proje. E, bilinmeyenleri fazla. Mesela şu Karaköy civarında bir tünele girdik. Tünel içerisinde tamamen sıvılaşma var. Bir yeraltı suyu var. İlerlemekte zorlanıyorlar. Keza e, Pamukova'dan sonra bir Doğançay geçişi var, ripajı var. Burada önemli e, proje değişikliği ihtiyacı doğuyor. Velhasıl bütün bunları üst üste koyunca projenin e, süresi içinde tamamlanmasına yönelik planlar, hesaplar biraz şaşıyor. Bu toplantının amacı bütün bu sorunları tekrar gözden geçirmek ve bunun kararını vermek. Bu kararı da verdik. Burada e, tabii e, e, Sayın Milletvekilimiz Fahrettin Bey, Belediye Başkanımız, Valimiz sürekli zaten projeyi kendi işleri gibi takip ediyorlar. Sağ olsunlar hemşerileri adına, ülkemiz adına. Zaten Demiryolları Genel Müdürümüz başta olmak üzere bütün ekibi, bütün dikkatini projeye vermiş durumda. Ayrıca yüklenici firma Çin ve Türk konsorsiyumu, bunlar da projenin vaktinde yapılması için ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Müşavirlik firması da idare adına gerekli denetimleri, kontrolleri, onayları gerektiğinde veriyor. E, velhasıl bugün aldığımız bilgiler, teknik adamlardan dinlediğimiz hususları dikkate alınca projenin e, tamamlanmasında e, ciddi bir sorun olmadığını tespit ettik. İşler planlandığı gibi gitmeye devam ediyor. Biz de gelirken zaten hattı boydan boya e, helikopterle görme fırsatı bulduk. Şimdi Pamukova'ya, e, Bozüyük'e kadar karayoluyla gidip e, bizatihi kritik noktalarda da inşaatı, e, çalışmaları bizatihi yerden de takip etme fırsatı bulacağız. Hayırlı uğurlu olsun. iki bin on üç sonuna doğru e, inşallah e, Ankara İstanbul hızlı trenini aynı zamanda Marmaray, Asrın projesi Marmaray ile birlikte açma imkanını bulacağız. Ülkemize, milletimize hayırlı olsun.
Sayın Bakanım, e, Çe- hızlı tren çalışmaları sırasında çıkan hafriyatlar çevreye gelişigüzel döküldüğünü görüyoruz. Bununla ilgili de özellikle çiftçiler tarım arazisine döküldüğünden dolayı mağdur oluyor.
Evet.
Bununla ilgili il müdürlüklerinde çalışma yapmadığını gözlemledik. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Arkadaşlar bu yolları yaparken, e, bir yeri yaparken bir yeri bozup, bir yeri abad ederken başka yeri mağdur etmek, berbat etmek bizim şiarımıza, çalışma yöntemimize uymaz. İşin acele olmasından dolayı geçici olarak döküntü yapılan yerler olabilir. Ama şunu herkes bilmeli ki biz burada otoyol kalitesinde de yol yaptık. Bu zor arazide yaptığımız yolu bugün herkes takdirle, büyük bir güvenle kullanıyor. Ee, burada en ufak bir e, çiftçimizin, vatandaşımızın e, mülküne herhangi bir zarar gelirse bu zarar bize gelmiş kabul ederiz. Onun en yakın takipçisi olacağız. Bu ve buna benzer konuları zaten milletvekilimiz, valimiz, belediye başkanımız takip ediyor, bize haberdar ediyor ve gereğini yapıyoruz. Yani azami dikkat gösterilecek. Yapılan yanlışlar da varsa o da düzeltilecek.
Sayın Bakanım, bir de bu Bozüyük Mekece bölünmüş yoldan Bilecik'e bağlantı yoluyla ilgili bir çalışmanız var mı?
Evet. O yok mu e, bağlantı?
Şey belediye yani var da Sayın.
Vay, ayrı bir proje. Şimdi bir bağlantı yolu var.
Evet.
Ama Sayın Belediye Başkanımızın şehrin gelecekteki gelişme e, e, aksına göre yeni teklifleri var, düşünceleri var. Bu konu bize intikal ettirdi. Ellerimiz, elimizdeki bütçe imkanlarına göre bunun da planlaması yapılacak.
Sayın Bakanım, bir de bu pazar yerinde pazar yeri Bursa bağlantı yoluyla ilgili Ahıdağı yolu var. Ee, bununla ilgili Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç ve e, Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik yerel seçimlerde söz vermişti, yapılacak denmişti. Şu ana kadar bir çalışma olmadığı yönünde pazar yeri halkının da bir talepleri var.
Pazar, pazar yerine Bursa bağlantı.
Pazar yeri Bursa bağlantısı Ahıdağı yoluyla ilgili.
Ahıdağ. Ya.
Eski İstanbul, şey eski Bursa yolu.
Efendim?
Şimdi İnegöl bağlantısını kastediyor arkadaşlarımız da biz de o basın açıklaması ben söyledim Sayın Bakanım. Bizim şu anda biliyorsunuz Dikenli Boğaz'la ilgili bir çalışma devam ediyor.
Evet.
Bir de Yeni Pazar, Yeni Pazar'la ilgili bir daha sıkıntılı olan bir yolumuz var. Biz arkadaşlarımıza da söyledik. Yani vakti geldiği zaman sırasıyla yapılacak diye.
Ar- arkadaşlar e, şunu ben özetle söyleyeyim. Tabii ki e, ömür biter, yol bitmez. Bakın Türkiye'de son dokuz buçuk yılda Cumhuriyet tarihinin seksen yılda yapılan Bölünmüş yolun iki buçuk katını yaptık. Altı tane ilimiz birbirine bölünmüş yolla bağlanırken şu anda yetmiş dört ilimiz birbirine bölünmüş yolla bağlanıyor. Yani bu e, burada yapılan işler öyle sıradan işler değil. yüz otuz iki milyar yatırım yaparak ülkemizin yolunu açtık, insanımızın bahtını açtık. Bu kadar büyük işleri yaptıktan sonra efendim bir ilçe, belde bağlantısının altında kalacak değiliz. Ama az önce vekilimiz de ifade etti. Burada öncelikler önemli. Yoksa her yol, şimdi yolu yapıyoruz mesela, yol yapılıyor. Bu sefer vatandaş diyor ki ya bu yolu yaptınız iyi ama daha kese bir yer var. Buradan yapsanız daha kısa sürede gideriz. Talepler bitmez. Ama eldeki imkanları en iyi şekilde kullanmamız lazım. Bu milletimizin kaynağı. Bu paraları kim veriyor? Millet veriyor. Derliyor, topluyor, ya az yiyor. Efendim çok çalışıyor. Veriyor ki devletimiz bunu yerli yerinde kullansın işte. Sağlıkta kullansın, eğitimde kullansın, yolumuzu yapsın, suyumuzu getirsin. Yani milletin ihtiyacını görsün. Biz de o anlayışla çalışıyoruz. Mutlaka yapılması gereken her iş yapılır. Teşekkür ederiz.